Merhaba, ismim Salih Sak. 2011 yılında Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Mülki İdare Amiriyim. Hali hazırda Eskişehir ili Mahmudiye İlçesi Kaymakamıyım. Kaymakam olarak başlıca görevimiz devletimizi ve Cumhurbaşkanımızı bulunduğumuz ilçelerde temsil etmektir. Bu temsil görevinin yanında asayişi sağlamak, yürürlükteki mevzuatın gereği gibi uygulanıp uygulanmadığını denetlemek, her şeyin yolunda gidip gitmediğini gözetmek ve daha iyi ne yapılabilir sorusuna cevap aramak vazifelerimiz arasındadır. Tabii bunun yanında çok kar yağdığı zaman okulları tatil etmek gibi magazinsel yetkilerimiz de mevcuttur. Gerek bu mesleğe girerken, gerekse de bu görevi icra ederken mezun olduğum okulun, mezun olduğum bölümün çok faydasını gördüm. En başta o zorlu sınavlara girerken lisans eğitimimin kazandırdığı çalışma sistematiği ve hocalarımın yol göstericiliği sayesinde çok büyük kolaylıklar yaşadım. Sonrasında üniversitemden aldığım akademik birikimle ve dil eğitimimle İngiltere'de yüksek lisans yapma fırsatı buldum. Üniversiteden aldığım eğitim sayesinde güncel konuları, dünyada olup bitenleri rahatlıkla takip edebiliyorum. Resmi ya da gayri resmi toplantılarda entelektüel sohbetlere yabancı kalmıyor, hatta yön veriyor ve aldığım eğitimle bir kez daha gurur duyuyorum. Şöyle iddialı ve son derece de samimi bir cümleyi her zaman kurarım. Tekrar liseye dönsem, üniversite sınavlarına hazırlansam ve o üniversite sınavlarında çok güzel puanlar alsam, yine tercih edeceğim bölüm mezun olduğum Çankaya Üniversitesi'nin Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümü olurdu. Zira bir üniversiteden bekleyeceğim ne varsa, beklenecek ne varsa fazlasıyla bu okul bana verdi. Öğrenci dostu bursluluk koşulları, ki ben burslu bir öğrenciydim. Son derece alanında ehil ve özverili akademik kadrosu, o muhteşem akademik kadrosu, bunlardan sadece bazıları.